Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin hastane çekimleri devam ediyor ve anlaşılan Seyran hastanede. Hastane çekimlerinden gelen ilk görüntüler sizlerle arkadaşlar. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.